Hepiniz Gel Bizden Ye kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte patlıcanın en güzel halini paylaşıyor olabilirim herhalde. Patlıcan sevmeyen, yemeyen bir insana bile gerçekten patlıcanı sevdirmek istiyorsanız bu tarifi mutlaka denemelisiniz derim ben. Videoya başlamadan önce eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videom bittikten sonra da beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. İyi seyirler. Bu tarif için tek ihtiyacım olan şey dört adet patlıcan. Patlıcanların başını kesmeden kenarlarını şekilde gördüğünüz gibi soyuyoruz. Daha sonrasında her bir patlıcanı şekilde gördüğünüz gibi kesiyorum. Bütün patlıcanları aynı şekilde kestikten sonra iki litre suyun içerisine iki yemek kaşığı kadar tuz ekliyorum. Güzelce bir karıştırıyorum. Ardından kesmiş olduğum patlıcanları suyun içerisine koyup bir on beş dakika kadar suyun içerisinde bekletiyorum. Sudan çıkartmış olduğum patlıcanlarımı kuru bir bezin üzerine alıyorum. Daha sonrasında iç kısımları da dahil olmak üzere patlıcanı güzelce kuruluyorum.
üç adet yumurtanın içerisine bir yemek kaşığı kadar nişastayı ekliyorum ve pürüzsüz kıvam alana kadar güzelce karıştırıyorum. Yumurtada istediğim kıvamı elde ettikten sonra bir tabağımın içerisine bir su bardağı kadar galeta ununu ekledim. Patlıcanımı ilk önce yumurtaya güzelce bir buladım. Daha sonrasında ise içini ve dışını güzelce galeta ile kapladım.
Yağımın kızdığını anladıktan sonra patlıcanlarımı güzelce bir kızartıyorum. Sesleri de duyabiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Gerçekten çok güzel. Biz çerez niyetine yedik diyebilirim sizlere. Benim babamın pek patlıcan arası yoktur ama o bile beğendi. Artık gerisini siz düşünün. Eğer videomu beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı, yorumlar kısmında da görüşlerinizi, önerilerinizi bildirmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.